Merhaba sevgili dostlar. Bugünün hediyesi nedir diyoruz ve olumlamalarımıza devam ediyoruz. Bakalım neler gelecek. Sevgiyle ilgili olumlamalar. Sevgi dünyamı iyilikle dolduruyor. Hayatımın her alanında huzur içinde ve rahatım. İçimde sınırsız bir sevgi ve şefkat kaynağı var. Kendimi seviyorum, beğeniyorum ve onaylıyorum. Kendime özen gösteriyorum. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Kendimle olmak iyidir. Kendimi neşe ve huzur içinde sevgiyle kutsuyorum. Sevgi ve anlayış yaşamımı anlamlı kılıyor. Sevgi ve şefkati yaşamımda kabul ediyorum. Sevgiyi öğreniyorum.